Bir yere arabanla giriyorsun, maç seyredip çıkacaksın, bu kadar ve çıktığında araban yok.
Bunun adı vale terörü diyebiliriz. İnanın ehliyeti var mı yok mu, vale mi değil mi belli olmayan insanlar tarafından mekanlarda müşteriler mağdur edilmekte ve büyük tehlikelerle karşı karşıya bulunmaktadırlar.
Vale terörü iyice can sıkmaya başladı. Mağdurların sayısı her geçen gün çığ gibi artıyor ve buna bağlı olarak büyük bir tartışma başladı. Ortaya çıkan zararı sigorta şirketi mi ödeyecek yoksa mekan sahibi mi?
Sıfıra yakındı. Şimdi onun parası 110 bin lira. Ben kaskodan 65 bin lira aldım.
Artık onun adına deyim yerindeyse vale terörü deniyor. Zira öyle olaylar, öyle mağduriyetler yaşanıyor ki gerçekten de akıl alacak türden değil. Aracınızla birlikte mekanın önüne geliyorsunuz. Geldiğinizde sizi anında vale karşılıyor. Siz de kontak anahtarını alıyorsunuz. Aracınızdan iniyorsunuz ve benim yaptığım şekilde kendi elinizle kendi aracınızın anahtarını valeye veriyorsunuz. Vale ne yapıyor? Elbette aracı çekecek. Ancak işte bu noktadan itibaren aracınızın başına her şey gelebilir. Çünkü nereye götürdüğünü, nasıl götürdüğünü ve araca ne yapacağını bilmiyorsunuz.
Aracın sahibi meydana gelecek bir zarar söz konusu olduğunda bundan sorumlu olurken aynı şekilde yine işvereni de sorumlu oluyor.
Bir mekana gittiğinizde aracınızı park etmekle görevli kişilere vale deniyor. Peki vale aracınızı çalarsa zararı kim karşılayacak?
Kişinin aracı bizzat kendisinin teslim ettiği kişiler aracını çalar ise sigorta bu durumda bu zararı karşılamayacaktır.
Araç çalınmadı ama maddi zarar gördü veya park ve trafik cezaları yedi. Bu durumda iş değişiyor.
Teslim edilen şahıstan aracın çalınması durumunda ortada kasıt ya da herhangi bir başka bir durum söz konusu değilse sigorta bu zararı karşılamak durumundadır.
Gazeteci Nazenin Tokuşoğlu da 10 yıldır gittiği bu mekana girerken aracını valeye vermiş ve başına inanılmaz şeyler gelmişti.
Ben çıktım, açtılar o kutuyu, benim anahtar yok. Ya nasıl olur dedim yani hani ayrıca niye bir tek benim anahtar yok? Ondan sonra ya herhalde en önde seninki vardı koyarken gördüler falan.
Valenin kusurları sebebiyle ortaya çıkan bir zararı mekan sahibi karşılamak durumundadır.
Peki bir kişinin gerçekten vale olup olmadığı nasıl anlaşılır?
Tek tip kıyafet, mekanın görevlisi olduğunu gösteren, vale olduğunu gösteren bir yaka kartı. Bunun yanında direkt olarak mekanla ilişkilendirilen bir fiş gibi yöntemler getirilerek, bunlar müşterilere verilerek bu kişinin vale olduğu ve söz konusu yerin çalışanı olduğu anlaşılacaktır.